Le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E la gente che passeranno mi diranno che bel fiore. Questo è il fiore del partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella.
Evet arkadaşlar, manzaranın güzelliğine bakın. Ben bu doğaya aşığım, bu güzelliklere aşığım. Yok onu demiş, yok bu bunu demiş. Umurumda değil. Umurumda değil. Güzelliğe bakın. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkes gönlünün ekmeğini yesin. Fesat kişiler Allah'a yakın, bana uzak olsun. Herkes doğayla huzurlu bir şekilde yaşasın yani. Gelin buralara. Buralara gelin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Yayındayız.
Yayında mıyız? Videodayız.
Evet, videodayız.
Evet arkadaşlar, canlı yayında Tümülüs'ün ikinci odasını geçiş yaptım ama gözden kayboldum. Yayın koptu. Bu yüzden video çekerek gideceğim. Video çekerek gideceğim. İnşallah videoyu paylaştığımda videodan bakarsınız ikinci odada neler var. Dalışa geçelim.
Çabuk kral.
Işık işi nasıl açacağız şimdi?
Bakalım. Işık işini maalesef.
Işık açılamıyor mu? Ben de canlı yayında olduğum için açamıyorum. Neyse, video işini çekemeyeceğiz. Canlı yayına çıkmam gerekiyor. Boş ver, çıkmayayım şimdi. Arkadaşlar bu kil çalışması. Derelerde bu şekilde zemini kil yakalarsanız, zemini bu şekilde kil yakalarsanız yapacağınız hareket şu: kilin üzerini sıyırmak.
Evet.
Kilin üzerini sıyırmak. Altın kile yapışır. Böyle bir zemin yakalarsanız altın alırsınız. Tam su bahçeleri.
Aynen. Keyfimiz yerinde. Çayımız da pişiyor.
Herkese bol karlar. Bizim işimiz derelerde altın çıkartmak. Videoyu uzun tut. Biraz sonra kapatma. Ben yaparken de yapsınlar yani.
Tamam. Devam etsin mi şu an video?
Canlı yayın açıp dedikodu yapmak değil bizim işimiz. Altın çıkartmak.
Aynen. Biz işimizin başındayız. Herkes dedikodu başında.
Toprağın rengine bakın.
Evet. Tam altınlı bir toprak yani. Renginden de belli.
Çıkartma rezil olduk yani.
<laughs> Çıkmaz mı hiç İsmet abi ya?
2 dakikayı geçti.
Geçti geçti.
Tamam.
Gölge almayacağını
Aynen. Arkadaşlar, tam malzememiz görüyorsunuz. Salağımızın önünde.
Kendi bineceğim gemiyi yakacak kadar deliyken, beni kibritle korkutmaya çalışanlara hayranım.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum.